Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Serdar'la beraber güç denemesi yapacağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ikimizin de ayağında dolu 19 litre damacana sular var. Bir köşeden ben kırmızı köşeden, yapma ayağım ağrıyor. Ben kırmızı köşeden, Serdar hatta sen de kırmızı köşeden başla.
Tamam.
Acaba kim daha hızlı şekilde diğer tarafa geçecek, mavi köşeye geçecek göreceğiz.
Duvara değen kazanır mı?
Yani duvara değen kazansın. O zaman ilk ben başlamak istiyorum.
Başla tabii. Tabii. Olur.
O zaman başlayalım.
Ben geri sayıyorum o zaman.
Tamam.
3'ten.
Tamam, ben tam kırmızının hizasındayım. Sen de iyi bak da sen de buradan başlarsın.
Tamam, ben de oradan başlayacağım. 3, 2, 1, başla.
Aa! Ah! Oğlum çok zor. Bitti.
7.30.
Evet, fena değil.
Fırat.
Şimdi sıraya sen geç.
Ah. Ben de yerimi aldım.
O zaman 3, 2, 1, başla. Arkadaş adam Ferrari çıktı ya. Bravo.
Ayağıma kramp girdi bu arada.
4.41 saniye.
<laughs> Damacanamı da alayım.
Gel.
Fırat'cığım bu yarışı ben bu haliyle çok beğenmedim. İçime sinmedi. Bence şöyle yapalım. İkimiz de birer ayağımıza birer damacana bağlayalım ve bu şekilde deneyelim. Çünkü benim yırtıldı falan bir şeyler oldu.
Aslında sırtımıza da 4 tane bağlasak öyle denesek daha iyi olur. Yani imkansızı.
Aslında bak bu da güzel. Bu da iyiymiş.
Yok tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar müsaadenizle biz ayağımıza 2 tane damacana bağlayıp öyle deneyelim. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar. Birazdan ben başlayacağım. Başlamadan önce deyip
<laughs> Efsane oldu.
oldu mu? Harbi mi lan?
Gerçekten efsane oldu, evet.
Hadi.
Tamam.
Serdar alanımı aç benim.
Evet, demin 7.30 saniyeydi skorun.
Şimdi bakalım kaç günde?
Çift damacanayla bakalım ne yapacaksın. 3, 2, 1, başla.
Oo! Mümkün değil. Bugün bitmez bu. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, 10 saniye oldu bile. 17.35.
Ne?
17.35 Fırat'cığım.
Hile var. Hile var. Sırada Serdar var. Ben 17.35 saniyede bir yerden bir yere gittim. Bakalım Serdar kaç saniyede gidecek? Hazırsan 3, 2, 1 diye başlıyorum Serdar.
Tamam.
3, 2, 1, başla.
Bitti bitti.
Bitti. Yine beni geçtin.
16.
Saniye kardeşim.
Kaç oldu?
Yani ortalama birine yakındı ama sen 9-10 saniye arasında geldin. Serdar, tebrik ediyorum seni kardeşim.
Eyvallah.
Yani gelmeseydin ben buradan oraya çok ohayı verirdim. Yine çok ohayı sana verdim. Gitti. Gelme. Promot takacağım. Bu arada arkadaşlar tam da burayı tıklayarak Bonbon TV'de 5 saniyede kaç tane ünlü ismi sayabilirsin adlı yarışmamızı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.